Temizliyor mu temizlemiyor mu?
Bakayım bakalım. Hani Muhammed yok.
Temiz gibi görünüyor ama.
Havuzu temizlemiş, işi bitmiş galiba ya.
Ama yok Muhammed.
Nereye gitti? Çabuk çabuk Ada. Şimdi bakalım uğraşsın bakalım bizimle uğraşabilecek mi? Kız odası ha, ona gösteririz. Adayla. Ada kaç. Ada kaç. Kaç Ada. Ada kaç. Adanın suçu yok. Benim fikrim. Harika oldu. Bak dönecek. Dönder. Dönder dönecek. <laughs> Yumuşacık diyor. Ay şimdi basılacağız, az kaldı. Hadi hadi.
Hayır hayır. Kendi odam var, hayır. İzin vermiyorum. Bak kız odası burası. Hayır. Hadi hadi odana. Hayır. İttirme beni. İstemiyorum diyorum. Bak gelme. Gelmesene ya. Hayır ya. Ya burası senin odan mı? Hayır ya. Burası senin odan değil. Ada hayır. Senin ya git. İzin vermiyorum ya.
Ne oluyor ya?
Kendi odana git ya.
Bu sesler ne? Ne oluyor be?
İstemiyorum, kendi odana geç. Hayır, kendi odana geç sen.
Aa, Muhammed ne oluyor?
Kendi odana geç. Ada benim odama girmek istiyor.
Girsin ne var?
Hayır, benim işim var, kendi odasına girsin. Kız odası mı burası? Hayır, giremez ya.
Ya ne var sanki ya, girsin.
İstemiyorum ya, gitsin kendi odasına, Allah Allah.
Aa, dur, eli kalacak. Eli kalacaktı. Muhammed sen görürsün.
Gördün mü anne, beni odasına almıyor.
Sen görürsün Muhammed Ali. Aa, gel buraya, gel. Gel sen, gel sen. Bu yaptığı çok yanlış bir davranış. Gel, benim aklıma bir fikir geldi. Benim aklıma bir fikir geldi. İn bakayım aşağıya, baban nerede Ada? Çabuk çabuk çabuk. Baban nerede? Bir bakalım. Aklıma çok güzel bir plan geldi arkadaşlar. Kamber, Kamber, Kamber. Kalk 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 kalk.
Ne oldu?
Muhammed Ali'yi kışkırtacağız. Adayı odasına almıyor. Benim odam kız odası değil dedi. Odasına almıyor. Onu kışkırtacağız, tamam mı?
Bende. Tamam, kışkırtma işi bende. Ne yapalım peki?
Ne yapalım biliyor musunuz? Benim odam kız odası değil dedi ya, bu pembe mor renklerden gıcık alıyor, nefret ediyor.
Tamam.
Odasını komple pembeye mora kaplayacağız.
Müthiş bir fikir.
Adanın bütün pembe eşyalarını, tamam mı?
Tamam.
Bütün pembe eşyalarını, pembe makyaj malzemesi, pembe oyuncak, koltuk, ne varsa, yok yok kaydırak olmaz, abartılı olur, o odaya sığmaz.
Kaydırağı da çıkartalım mı?
Ne varsa odasını pembeyle kaplayacağız. Ama Muhammed Ali'yi nasıl odadan çıkartacağız?
Nasıl? Bugün havuz günü, havuzu temizleyecekti.
Aa, havuz günü.
Evet.
Tamam süper. O zaman ben ona diyorum ki baban aşağıda seni bekliyor, in havuzu temizle diyeyim.
Tamam hadi.
Tamam mı? Ondan sonra sizi çağıracağım ben.
Tamam okey hadi.
Tamam, Muhammed inince siz gelirsiniz.
Okey.
Ada çaktırmıyorsun, hiçbir şey deme, tamam mı? Sen görürsün Muhammed Ali. Ya vazgeçtim, siz de gelin ya. Siz de gelin. Siz Adanın odasına geçin. Adanın odasına geçin. Koşun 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 koşun. Ben onu aşağıya göndereceğim. Koşun bakalım.
Şş, sesinizi çıkarmayın. Şurada bekleyin beni. Köşede bekleyin. Heh. Biraz daha görünüyorsun Kamber. Git biraz. Heh, tamam. Oldu böyle. Muhammed. Muhammed Ali. Havuzu temizledin mi sen?
Temizlemedim.
Havuz günüymüş. Bugün havuz temizlenecekmiş. Kepçeyi al, havuzu temizlesen. Baban söylüyor. Hadi. Ben de biraz odanı temizleyeceğim. Hemen gelme. Odan çok kirlenmiş. Odanı temizleyeceğim. Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Aslan oğlum benim, maşallah sana. Hadi bakalım. Gittiğinden emin olacağım. Kamber. Kamber. Ada. Gittiğinden emin olacağım. Bekleyin. Arkadaşlar, havuza indiğinden emin olmam lazım. Bakayım. Gitti galiba ya. Tamam tamam, gitmiş. Gitmiş. Tamamdır. Havuzu temizleyecek. Kamber, Ada. Ada. 10-15 dakika sürer işi. Haydi bakalım, bir an önce odasını pembeyle kaplıyoruz. Muhammed Ali bahçeye indi. Hadi hadi hadi. Pembe masa sandalye güzel. Makyaj malzemeleri. Tamam, pembe panter. Peluşu al. Hello Kitty'yi al. Ben de şu pembe koltuğu alayım. Çabuk çabuk Ada. Şimdi bakalım uğraşsın bakalım bizimle uğraşabilecek mi? Kız odası ha, ona gösteririz. Koltuğu da al. Ya oraya olmaz ya.
Olur olur olur.
Dekor yapacağız, saçmalama, olmaz.
Dekor mu? Tamam hadi o zaman.
Bak onu kapının girişine buraya koy. Ada sen onları bekle Ada, öyle koy. Aynayı öyle koyun. Koltuğu nasıl koyacaksın? Gel kapının girişine koy. Tamam, öyle de olur. Öyle de olur. Önce yorganı getirelim. Pembe yorgan getirelim. Kamber, bunları yorganın üstüne atalım, tamam mı?
Tamam hadi.
Ada sen buraları toparla. Yavaş dikkat et kızım, düşeceksin. Bir bakayım arkadaşlar. İyi iyi gelmiyor. Bize 10-15 dakika yeterli Kamber. Makyaj malzemeleri falan. Heh, benim o makyaj malzemeleri. Kamber.
Orada pembe araba.
Pembe araba da olabilir ama dur. Dur dur hayır. Önce bir şeye götürelim. Peluş yatağa götürelim. Evet. Yorganı al sen. Adanın yorganıyla yatağını kaplayalım, sinir olur. Tamam, onları da alalım. Başka ne alabiliriz? Dur şu uyku. Uyku ayısı da pembeli morlu ya. Hiç sevmez arkadaşlar. Şu makyaj çantasını da alalım. Hadi bakalım. Çabuk çabuk Kamber. Acele edin, acele edin. Bakalım nasıl yapacağız odasını ya? Nasıl yapacağız? Yorganı falan örtelim bir güzel. Ada neredesin? Bak bak, yeşil animasyon perdesi falan da burada.
Ada.
Heh, Ada nerede? Ada neredesin? Ne yapıyorsun orada? Tamam, şuradan bahçeden abine bak bakayım çaktırmadan. Ne yapıyor? Havuzu temizliyor mu? Buraya mı geliyor?
Orada mı?
Havuzu temizliyor.
Temizliyor mu? Tamam arkadaşlar, aşağıdan buradan görünüyor zaten, buradan da bakarız.
Evet, falan diyor.
Her tarafı pembe kaplamamız lazım. Heh. Şu özellikle yatağını kapıdan içeriye girdiğinde yatağını gördüğü zaman çıldırsın, sinir olsun. Yok o makyaj mı çantası, onu aç aç, o öyle olmaz sade. Onu iyice çıldırtalım. Şurada özel bak arabası, eşyaları falan var. Ya şu bakar mısın, şişeyi de almış koymuş oraya. Ay ne dağınık bir çocuk bu ya. Ay ses olmasın tamam da çok dağınık bir çocuk, dur. Şunları şöyle alalım. İyice sinirlendirelim onu, dur. Şimdi aç hepsini. Heh, bütün malzemeleri koyalım. Arkadaşlar burayı pembeyle kaplarsak emin olun burayı <laughs> görünce çıldıracak. En nefret ettiği şey kız odası çünkü. Adanın odası pembeli falan ya mesela. Talha yanıma alacağım diyor. Talha erkek diyor, Adanın odasında kalmasın diyor. Bak o kadar ki gıcık alıyor yani.
Tamam.
Pembeden gıcık alıyor, tiksiniyor.
Başka ne yapalım?
Başka ne yapalım? Ya böyle çok içime sinmedi ya. Şu bilgisayar masası Kamber, bilgisayar koltuğu onun için çok kıymetli. Ne yapalım?
Götürelim.
Yok yok götürmeyelim. Pembe kılıf giydirelim.
Nasıl?
Koltuğu pembe olsun. Nasıl biliyor musun? Bekle, aklıma harika bir fikir geldi. Benim odamdan sweatshirt'ümü getireceğim benim.
Bekliyorum seni.
Bekle sen burada.
Bekliyorum seni.
Durun bak şimdi. Sen ne yaptın Ada?
Makyaj malzemeleri de getirdim.
Arkadaşlar eyvah eyvah. Abin tam çıldırmalık olacak. Kamber makyaj malzemelerini getirmiş. Masaya mı dizeceksin?
Evet.
İyi tamam, diz masaya. Ben de benim pembe peluşu alayım arkadaşlar. Heh, ne yaptınız? Kamber bak ne getirdim. Benim pembe pijama takımım. Ay kırışık kırışık giymedim daha, ütülemedim o yüzden ama olsun, pembe ya gıcık alır. Şöyle dolabına asacağım. Tamam, dolapta böyle pembeli kalsın. Bu pembe benim sweatshirt'ümü de kılıf gibi giydireceğiz. Koltuğa giydireceğiz. O kadar geniş ki çok salaş, aşırı rahat bir şey. Kesin onun koltuğuna olur Kamber. Getir şöyle ortaya, ben sandalyeyi tutayım. Heh, giydir giydir. Ay tam pembe oldu. Kamber şöyle getir. Oradan ışık vuruyor. Işık vuruyor, karanlık düşüyor. Ay tam kız odası oldu. Ya burayı acaba adaya mı yapsak biz ya? Muhammed'le Talha'nın odasını. Ada burayı sana alalım mı burayı Ada?
Hayır.
Bu odayı zapt edelim mi? Senin olsun.
Hayır.
Ama bak burayı pembe döşerim. Pembe Barbie odası yaparım burayı Ada. İstediğin gibi tek başına kullanabilirsin. Arkadaşlar biliyorsunuz çünkü Ada Talha'yla kullanıyor. Ay çok güzel oldu, bakar mısın? Harika oldu. Bak dönecek. Dönder.
Yumuşacık.
Dönder dönecek. <laughs> Yumuşacık diyor. Ay şimdi basılacağız, az kaldı. Hadi hadi yerine koyalım da ne yapalım, saklanalım mı, bir şeyler yapalım.
Ada kalk. Kalk kalk kalk.
Ada kalk. Kalk kalk, sandalyeyi yerine koyalım, koltuğu yerine koyalım Kamber. Heh. Buna çok sinirlenecek ama buna çıldıracak.
Gel şuradan bir çekim.
Ya şu sandalyeyi de mi bir şey yapsaydık?
Çekim yap şuradan. Girer girmez her taraf pembe.
Her taraf pembe. Dur gösteriyorum.
Aynen.
Bir saniye arkadaşlar.
Göstereceğim, bakar mısınız? Bakın şunu gördüğü zaman zaten sinirlenecek. Sonra koltuğunu görünce sinirlenecek. Yatağın üstünü görünce sinirlenecek. Özellikle şu makyaj malzemelerine çok sinirlenecek. Tamam, böyle oldu. Ne dersiniz? Gidelim çağıralım mı? Çağıralım mı?
Tamam, işim bitti, hadi yukarı çık.
Ama seslenelim, buradan seslenelim, sonra saklanalım.
Tamam hadi.
Bizi bulmasın çünkü çok fena yapacak arkadaşlar.
Balkondan balkondan hadi gel.
Balkondan. Ada gel gel balkondan. Ya da dur aşağıdan bir bakalım Kamber, dur dur. Kamber. Dur ben bir bakayım buradan görünüyor mu Muhammed?
Bak bakalım.
Bir bakacağım arkadaşlar size.
Açayım perdeyi biraz.
Aç aç size manzarayı da göstereyim mi şöyle? Bak bakalım. Bakalım temizliyor mu havuzu? Hii, ay şuranın güzelliğine bakar mısın? Bakayım bakalım.
Temizliyor mu temizlemiyor mu?
Hani Muhammed yok.
Temiz gibi görünüyor ama.
Havuzu temizlemiş, işi bitmiş galiba ya.
Ama yok Muhammed.
Nereye gitti? Gelin bir aşağıdan merdivenden bir bakalım, ona göre saklanalım.
Hadi. Hadi.
Çabuk çabuk Ada. Ada gelin.
Koşun.
Gelin dur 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 dur. Arkama geçin. Kamber hadi acele et. Sessiz olun. Bir bakacağım bakalım arkadaşlar nerede? Şşş, ses yapmayın ya, sataşmayın. Çocuk gibisin lan, sataşmayın.
Kız gel buraya.
Ada dur.
Görmeyeceksin.
Dur görünme Ada. Ada yavaş yavaş bak, orada mı? Orada mı? Yok gibi. Dur bakayım bir. Nereye gitti ya bu çocuk? Hii, Kamber pembe çadırı alalım. Pembe çadırı alalım, odasına kuralım. Koş koş koş, pembe çadırı al sen.
Ses geliyor.
Dur ben de pembe battaniyeyi alacağım. Bir şeyler yapıyor ama pembe battaniyeler şu kenarda, gölgesini gördüm. Kamber gölgesini gördüm. Yukarı çıkın, yukarı çıkın. Koş koş koş, ben battaniyeyi alıp geliyorum. Çünkü odadaki beyaz sandalyeyi de pembe battaniyeyle kaplayacağım arkadaşlar. Ay kaç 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 kaç. Sonunda, sonunda. Kamber, Ada neredesiniz? Ada, Kamber. Heh, kurdunuz mu çadırı?
Buradayız.
Al pembe battaniyeyi getirdim. Ne yapacağız biliyor musun?
Yeri sereyim.
Sandalyeyi, sandalyeyi. Yere mi sereceğiz?
Ya yeri sereyim şöyle.
Sandalyeyi kaplamayalım mı?
Halıymış gibi görünsün.
Ay halıymış gibi aç aç, iyice aç. İyice açın. Aç, öbür tarafını da aç. Heh. Tamam Ada gel. Saklanıyoruz gel. Kamber sen şeyde. Balkondan sen çık. Kamber sen balkondan seslen. Muhammed tamam hadi gel de. Heh, seslen. Hadi yeter bu kadar de. Hadi gel sen de.
Muhammed Ali. Muhammed Ali. Muhammed Ali.
Hadi yeter yeter gel de.
Yeter yeter artık gel. Gel hadi.
Çabuk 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 saklanalım Kamber. Çabuk. Odayı görünce kesin var ya çıldıracak.
Allah Allah Allah. Allah Allah.
Nereye saklanalım? Aşağıya. Aşağıya saklanalım.
Aşağıya hadi gel.
Aşağıya Ada, Ada çabuk. Ada çabuk. Göremez göremez dur. O içeriye girmeden biz saklanalım. Saklanalım bizi bulsun, tamam mı? Çabuk çabuk. Kamber orada görünürsün. İlk başta seni görür. Yemek masasının arka tarafına. Ada koş Ada Ada. Koş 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 koş. Babanın yanına. Babanın yanına. Çabuk çabuk çabuk. Burada bizi göremez.
Birazdan çığlık seslerine hazır mısınız? Kesin var ya anne diye bağıracak. Kesin.
Buradan bakıyoruz biz.
Saklanıyoruz arkadaşlar.
Bakın bak buraya bırak. Gel gel buradan bak buradan.
Dur dur. Hah, görünüyor görünüyor. Orada orada geliyor.
Hadi.
Geliyor. Ada ses yapma ama. Ses yapma, biraz bizi arasın.
Evet.
Ne yaptınız buraya? Anne! Bu odanın hali ne? Ne geziyorlar burada ya? Her yer pembe olmuş ya. Çıkartın şunları artık ya. Sandalyemi de yapmışlar ya. Öf öf. Her tarafı şunlara bak ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Anne! Ada! Gelin buraya, ne yaptınız ya? Yeter ya öf. Nasıl toplayacağım ben bunları ya? Anne! Makyaj malzemeleri de var ya. En sevmediğim renk pembe, iğrençliğe bakar mısın ya? Bunlar ne ya? Ya alın şunları şuradan. Neredesiniz ya? Anne! Anne! Bu odanın anne! Anne! Neredesiniz?
Kamber. Kamber çıldırdı çıldırdı. Ne olacak? Ay bize çok kızacak.
Başardık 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 başardık.
Çak çak Ada çak. Demek benim kızımı odasına almaz ha. Gördünüz mü? Kız odası yaptık. Sesi çıkmıyor. Nerede?
Bizim arıyor.
Bizi arıyor tabii ki. O beni bulmadan var ya o Ada, Kamber odayı bize toplattıracak. Görürsünüz çok sinirlendi.
Neredesiniz?
Geliyor, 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 geliyor.
Anne!
Geliyor.
Anne! Mutfakta mısınız?
Bizi arıyor. Bizi arıyor. Ya şöyle bir toplanın, görünüyorsunuz ya. Toplanın bir ya. Dur dur.
Anne!
Dur. Ses yapma.
Ya ne yapıyorsunuz orada ya?
Ya!
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Kaçın!
Anne ne yapıyorsun?
Kaçın! Kaçın! Kız odasına çevirdik.
Ay senin suçun ama.
<laughs> Babası bir yere yatırdı arkadaşlar.
Senin suçun. Senin suçun.
Babanın suçu yok. Biz yaptık adayla.
Benim suçum yok, benim
Ada kaç!
Ya
suçum yok.
Ada kaç!
Ada!
Kaç Ada! Ada kaç! Adanın suçu yok. Benim fikrim. Muhammed gel buraya. <laughs> Muhammed! Muhammed! Eyvah eyvah arkadaşlar. Kızımı kaptı. <laughs> Ay eyvah eyvah. Ya Muhammed ne yapıyorsun? Bak ya şunun yaptığına bakar mısınız? Kızımı yakaladı. Ne oldu? Ne oldu? Odanı pembe görünce sinir oldun. <laughs> Ya ver adayı.
Adayı vermiyorum. Cezalı.
Ya çadır devrildi.
Yok cezalı.
Oğlum dolabın kırılacak.
Cezalı.
Çadır devrildi.
Bana ne?
Tamam Kamber gel.
Yenisini alın.
Kamber gel, aldı bırak ve çadıra girdi. Gel bak şunların haline bak şunların.
Gel buraya gel.
Bak şunlara bak.
Yakaladım, bırakmam onu.
Ya bozmuş bile.
Abo.
Koltuğun kılıfını çıkarmış.
Yakaladım adayı.
Hemen ne yaptın?
Ya bu odanın anne ne yaptınız ya?
Hadi geri topluyoruz hep beraber.
Pembeye çevirdik.
El birliğiyle.
Ya siz
Pembeye çevirdik. Nasılmış ama sen odadan kovarsın kardeşini he?
Ben elimi atmam bu arada.
Bu odayı biz alacağız adayla.
Hayır.
Verecek misin?
İzin vermiyorum, hayır.
Para versem.
Vermem. Hayır canım, yok böyle bir şey. Benim
Niye? Bir bilgisayar monitör daha alayım. Monitör alayım, odayı bize ver.
odamın manzarasına hiçbir şey değişmem.
Bak ya, odamın manzarasını hiçbir şey değişmem diyor.
Haklı, haklı.
İçeriye girer girmez önce neyi pembe gördün?
Önce şurayı zaten masayı gördüm.
Masayı gördü, sonra koltuk. Bak hemen çıkarmış.
Şu makyaj malzemelerini alın ya. Hiç sevmem.
Makyaj malzemelerini alın diyor. <laughs> Nasıl toplayacağız peki?
Ben bilmiyorum, ben aşağı ineyim, hepiniz toplayın, ben gidiyorum.
Ya tamam gel yardım et gel.
Gel gel yardım et.
Gel özür dileriz. Ya gel şuraya <laughs> yardım et. Küstü gitti. Ay.
Yok hayır.
Küstü sandım. Gel gel yardım et.
Ben toplamam, siz de attınız ya, ben toplamam.
Ya tamam yardım etsen ne var? Bir el atıver ya.
Yok atmıyorum.
Ya gel şaka yaptık ya.
Ya topluyoruz topluyoruz.
Abi tamam, ne yapayım, şakanızı toplayın kendiniz.
Topluyoruz hadi. Toplamaz ya. Yok toplamaz arkadaşlar.
Toplamam.
İnat etti, toplamaz.
Hadi ben bunları alıyorum, siz onları alın gelin.
Tamam ben de şunları alayım. Ada yardım et.
Hadi Ada, Ada. Hadi Ada.
Ada hadi.
Hadi çabuk.
Dağıttığımız gibi topluyoruz arkadaşlar şu anda. Evet toplamadı çünkü.
Evet ben toplamam, siz yapın şaka.
Toplamadı neyse. Neyse amacımıza ulaştık ya, odayı birazcık pembe yaptık. Tamam kovalama sen de.
O zaman bir daha yapmayın.
Kovalama tamam. Ada ben şimdi ona şey yapacağım. Bir daha odasını pembe yapacağım Ada. Sen merak etme, bir daha odasını pembe yapacağım.
Hadi taşınıyoruz.
Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi taşınıyoruz. Eyvah eyvah. İki odayı da mahvettik, dağıttık ama buna değdi. Değdi mi Kamber?
Harika, süper.
Değdi, süper oldu bence.
Çıldırdı çıldırdı.
Çıldırdı. Hazır çadırda yukarı çıkartmışken Adanın odasını da kurarız artık. Değil mi Ada?
Bak ya.
Adaya bak. Aa benim oğlum yardım ediyor.
Kıyamadım hadi.
<laughs> Kıyamadı, getirdi. Tamam teşekkür ederiz. Ada sen yatacak mısın bu saatte? Evet pembe odasına kavuştu. Muhammed burası Talha'yla senin odan olsun, o odayı bize ver. Aa gitti şaşkın ya. Bak hiç Kamber odayı da hiç vermiyor. Vermek istemiyor.
Vermez vermez.
Vermiyor arkadaşlar.
Oranın manzarası harika ya.
Evet burası Ada'yla Talha'nın odası oldu yine. <laughs> Yine Ada'nın odası oldu burası.
Hadi gel oğlum.
Hadi gel hadi gel, abinden de özür dileyelim de gel hadi. Bak makyaj masanı da getirdi. Tamam özür dileriz.
Tamam kabul ediyorum hadi.
Kabul ettin mi? İyi çak hadi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.